Benim kız kardeşim bir de çocukları vefat etti. 2 günden ancak çıkarabildik. Çünkü devlette 4 günden çıkarabildik. Hiç kimse yardım gelmedi devletten. Ne mesela ne çalışma makineleri ne hiçbir şey. Belki başkaları diyorlardı, telefon açıyorlardı kız kardeşime. Telefonu açıp kapatıyordu. Artık ne diyeyim vallahi ne diyeyim. Hiçbir yardım gelmedi, görmedik. Biz de çadırda kalıyoruz. Burada. Yani hiçbir destek görmedik hiç kimseden. Allah rızası için sadece şeyden halktan yani yardım geldi bize. Bir de yardıma hiçbir ihtiyaç yok mesela. Allah razı olsun gönderende. Bizim tek amacımız yani devletten hiçbir destek gelmediği için böyle canlar gitti. Üniversite kızlar gitti böyle. İşte bilmiyorum, anlatacak kelimeler yok. Sorunlarımız işte eve çıkamıyoruz. Korkuyoruz depremden. Evimiz hasarlı. Onun için çıkamıyoruz. Çadırda kalıyoruz. Yani buradan mesela buraya hiçbir şey gelmiyor. Bizim işte köyün dışında olduğumuz için kimse gelmiyor. Evet. Caminin üstü olduğumuz için kimse gelmiyor. Mesela yıkmaya gelince makineler çok var. Ama insanları çıkarabilmeleri için makine yok, gelmediler. Geç kaldılar işte. Bizim sıkıntımız bu. Belki şimdiden bizimle yaşıyor olabilirlerdi. Ne diyeyim yani, ne elimden gelen bir şey yok. Kendi şeyimizle ne yapabiliriz mesela? Hiçbir şey yok. AFAD gelmedi. Bazıları diyorlar ses var, ses var. Kız kardeşimi çocuklarından. Yok, 3 gün nasıl dayanabilecekler? 3 gün enkazın altında. Hiç soğuktan, hem soğuktan hem ışıksızdan hem ne bileyim. Ancak yani ancak 3 günden sonra şeyler geldi. Yardım geldi işte enkazı kaldırabilmeleri için. Çok geç kalındı, çok geç kalındı.
Hiç yardım gelmedi devletten.
İşte öyle, belki şimdi.
Yani öyle ne diyelim, çocuklarımız var, okula gidecek çocuklarımız var. Yani hiçbir ne okul açıldı, ne yardım geldi, ne hiçbir şey. Mandalina, narinciye çalışıyorduk, hepsi enkaz altında kaldı. Onu da ne yardım verildi, ne hiçbir şey. İşçilere paramız verecek kalmadı. İşçiler de parasını istiyor, yok.
Diyorlar çadırın numarası ne kadar? Biz veremeyiz. Çadır numarası Sergi burada mı? Dedim ben burada kalmıyorum. Bize yardım gelmiyor.
Dedi yok veremeyiz, çadırı sadece numaraya göre veriyoruz. Öyle dediler. Evet.
Bir de Çadır numaranı ver diyor, size yardım verelim.
Numaraya göre veriyoruz dediler bize.
Biz çadırda kalmıyoruz. Benim amcam engelli. Kim bakacak ona? Biz de bu bahçede çadırımız. Amcam da engelli. Yatalak nereye götürelim? Konteyner kente gidemez ki. Çadır kente gitmez ki. Valla biz ikimiz yani sandalyeye tuvaletine götürüyoruz. Aşağıda bir şeyler koyup ona böyle bakıyoruz.
Evi ağır hasarlı olduğu için hesabında 10.000 TL ya şey aktarılmış. Ama yani gidemiyor, engelli, taşımıyoruz, arabaya binemiyor. Onu nasıl götüreceğiz, sıraya nasıl bekleteceğiz? Yani ona bir böyle göndermeleri bir şeyi yok mu, bir imkanatı yok mu? Mesela gitmemesi için, öyle için sadece parayı alabilmek için ne yapmamız gerekiyor mesela? Amcamı götüremeyiz bu şekilde bankaya veya sırada beklemesi, bir de onu zor durumda bırakacağız. İşte nasıl alacağız bilemiyoruz. Evet, illa onun gitmesini gerekiyor ve imzasını almaları istiyorlar. Biz onu çoktan beri, 10 günden beri uğraşıyoruz, nasıl getireceğiz? Benle eltim mesela arabada oturamaz, sırada da bekleyemez. Engelli biliyorsunuz, motoru şeye yatağa kadar getiriyoruz. Evlere 10 TL, 10 bin TL para veriyor ya. 10 bin TL mesela bizim giderimiz 200 bin TL. 300, 400 bin TL. Bu 10 bin TL ne edecek ki? Yani işte bilmiyoruz, biz de getirmedik. Kayınbabam için sadece düşünüyoruz nasıl getireceğiz. Engelli olduğu için biraz taşımamız, almamız, sırada beklememiz zor onun için. Götüremiyoruz yani, biz götüremiyoruz.